Cem Bey, özellikle bu ekonomi meselesi konuşuluyor.
Buyurun.
Bu süreçte e, nasıl etkileyecektir sandığı?
Şimdi aslında zaten çok güzel özetledi Erdoğan Aktaş. Dediniz ki bardak çok da boş değil. Şimdi iki bin yirmi ile Mart'ın on dokuzunda başladı bu korona. Biz de o dönemde ekranlara çıktık. Hakikaten çok ciddi bir içe kapanma oldu. Necdet abiye katılıyorum. Kamuyu yeniden keşfettik. Hani biz zaten biliyorduk da kendi indimizde, nefsimizde. Ama hakikaten o bizim SEGA dediğimiz sağlık, eğitim, güvenlik, adalet dörtlüsünün, yani devletin payandasının, yine bunun merkezine e, köylü milletin efendisidir düsturundan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün tarım ve hayvancılığın, yani üretmenin ne kadar ehem bir husus olduğunu bir kez daha keşfettik ve e, çok şükür ki e, izlediğimiz pek çok ülkedeki o tırnak içinde rezalet görüntülere rağmen benim güzel ülkemde ne bir kıtlık, ne bir sıkıntı, ne bir sağlık sıkıntı.
Ama hoca diyor ki dokuz bin yedi yüz doksan altı lira açlık sınırı, yirmi altı bin, yirmi yedi bin.
Buyurun. Geleceğim. Ama dur Erdoğan Aktaş, iki bin yirmiden geldim. Şimdi <coughs> bu süreç sonrasında bir yol ayrımına gitti Reisi Cumhur. Biz yine bu ekranlardaydık. Burada kıymetli Yaşar Hocam vardı, Hacı Salihoğlu. Bir gecede doların on sekizden on bir liraya düştüğünü de bu ekranda gördük. T V yüz ekranlarındaydık. Şimdi bunları niye anlattım? Sayın Erdoğan bir karar verdi. Bir yol ayrımına gitti ve tırnak içinde de bu, affınıza mağruren tırnak içinde müthiş de bir kumardı. Neydi bu kumar? Tüm dünya ekonomileri, Bank of Japan'ından işte Amerika'nın Fed'ine kadar bir faiz arttırma sarmalına giderken ben dedi böyle okumuyorum. Çıkış noktasının buradaki kurtuluşun tam tersi faizi artırmak değil, üretimi artırmak olduğuna inanıyorum ve farklı bir model geliştiriyorum dedi. Bu kararının da elbette ki sarsıntıları, sancıları ve bir sekansı oldu. Bir yıllık süreç zarfında bunu gördük. Bir anda yüzde yüzler mertebesine çıkan bir enflasyon oranını gördük. Doların çok şükür şu an tutunabildiği bir mertebeyi gördük. Evet, katılıyorum Necdet abi, Hasan Üstad'a. Ben hem ofisimin hem e, evimin ihtiyaçlarını kendi gören, alışverişimi de kendim birebir böyle yumurtanın fiyatı ne, peynir ne, et ne kadar diye birebir bakan ve bir memur çocuğu edasıyla da onları sarıyla çizen bir kardeşiniz olarak buradaki sıkıntıyı gördük. Ve fakat son bilhassa altı sekiz aylık dönem zarfında da devlet merhem olmaya başladı. Yeterli mi? Hayır. Hep söylüyorum. Bu kira ilişkin hususlar, stopajla ilgili hususlar. Şimdi Sayın Vekilim burada otuz bir on iki iki bin yirmi ikiye kadar olan e, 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 cezaları altı bin yüz seksen üçe dayalı ben mürtefi kılıyorum diyor. Devlet bunu e, Sayın Erdoğan açıklıyor. Dün bana ödeme emri geldi.
Yani acaba şaka mı dedim bu? Hakikaten. Bir bak dedim mali müşavirime. Doğru dedi. Trafik cezanız varmış, onun ödeme emri dedi. dört yüz seksen lira. Hukukçu olduğumuz için ödedik. Ama öyle bir ceza yok. O da hadi bizim kendi şahsi konumuz olmasın. İstanbul'un içinde olmadığımız bir dönemde ceza yazmış devletim, ödedik. Ama burada vergi dairelerinde de bir komedi var. Ya niye sen bana ödeme emri gönderiyorsun? Devlet bangır bangır ne diyor? otuz bir on iki milad alıyorum. Matra artırımı, stok artırımı, adli para cezalarını dahi tartışıyor, hukuken tartışırız üstad. Bence yanlış. İdari para ceza boyutlarına doğru. E vatandaşa ödeme emri gönderirsin. Niye? Bürokrasi, bürokrat bunu yapar. Herkesi aşarsın. Cumhurbaşkanı emir verir. Oradaki vergi derse adamı aşamazsın. S G K'daki adamı aşamazsın. Aşamazsın onu. Diyorsun ki ya kanun çıkıyormuş, sen öde diyor, aciz koyarım. Dolayısıyla devlet burada bir inisiyatif aldı. Merhem olmaya çalışıyor. Pansuman değil, tedavi. Kesin çözüm. Bu da nasıl olacak? Bu bir sabır. Bu bir sabır süreci. Türk milleti bu sabrı gösteriyor mu? Evet. Her şeye, herkese ve her zorluğa rağmen bu millet kendi yağıyla kavruluyor. Emekliler, benim babam da emekli. Astsubay emeklisi Çetinkaya'nın oğluyum ben. Kıt kanaat geldiği bir üç aylık emekli maaşı var. Anacığım diyor ki oğlum yetiriyoruz artırıyoruz bir de diyor. O kendi yağıyla kavrulan, kendi Anadolu insanın meşrebinde bir tevekkül var. Devlet de ne diyor? Ben elimde imkan varsa bu yaraları kapatayım, bardağı zatenizin tabiriyle daha da doldurayım ve müspet manaya dönüştüreyim. Ama bir de ekonominin gerçekleri var. Hep söylüyorum bakın. Kiralar ya apayrı bir noktaya gitti. Bugün adliyedeydim Üstad Sulh Hukuk'ta. Sulh Hukuk Mahkemesi'nde bir vakıf davasına girdik. Anlaşılmaz. iki bin yirmi dörde gün veriyor hakimler.
Cem, tahliye davalarında bir sene sonraya gün veriyor.
iki bin yirmi dörde bitmiş durumda.
Bütün ev sahipleriyle kiracılar çünkü birbirine düşmüş.
Hakim onlarca dosyanın içinde gün bulamıyor. Duruşma günü yok. Vatandaş da kapıda diyor ki ev sahibi beni tahliye ediyor. Öbürü diyor ki ben de diyor adalet mekanizması gün bulamıyorum. Yani aslında bunlar çok basit, verirsen arabulucuyla yüzde seksenini çözersin. Üstad burada. Yapın. Meclisteki kıymetli vekillerime, bakanlıktaki kıymetli kardeşlerime, arkadaşlarıma yalvarıyorum ya. Biraz gelin bak adliyeye gel. Bir vatandaş, bir hakim, bir katip, mübaşir dinle. Ankara'dan yönetilmez bazı şeyler. Bir in pazara. Bak Bahçelievler Belediye Başkanı. Vallahi billahi her gün pazarda Sultan Gazi. Pazarda adam gidiyor. Beyoğlu, Silivri. Ya giriyor, vatandaşın ne derdi var? Çözüyor anında. Bizim Hüseyin Ülgen hocamız vardı. Kulakları çınlasın. Sorunu söylerdin. Tak o an çözerdi. Bugün Profesör Doktor Haluk Burcuoğlu'nu izledim. <clears throat> Oğlum dedi.
Bizleri o yetiştirdi. Aynı dünya görüşünden bakmak zorunda değiliz. En iyi talebelerimden dedi benim için müvekkilin yanında. Ama her zaman hukuku ve adaleti savun dedi. Şimdi biz bazı şeyleri yerli yerine koymamız lazım. Sen vatandaşa bugün gittiğin zaman vatandaş şunu demiyor. Optimar'ın anketi burada. Adalet. Benim yüreğim yanar adalet için. Vatandaş ekonomi diyor. Onun için Üstad da her yayında ne diyor? Bir de Ersan Şen'in listesi vardı biliyorsun, yirmi bir şey, hemen güldük.
Yarın gelecek Ersan Hoca.
Evet, patlıcan, domates, hıyar giriyordu baba. Şimdi vatandaş ona bakıyor. Ve günün sonunda ben eve geldiğimde çocuğumun, söyledi Necdet abi doğru. Okulunun servis ücreti on beş bin lira. Ataköy, Yeşilköy. Okul ücreti yetmiş bin lira. Vakıf okulu bu, başka bir şey değil. Benim evladım gidiyor Milli Eğitim Vakfı'nın. Kitap, kırtasiye bir top A dört seksen sekiz lira. O zaman da diyor ki ya kardeş bak benim burada sıkıntım var. Ve yönünü devletine çeviriyor. Ben şuna nacizane katılmam. Sayın Nebati ile ilgili şu şeyler olur, bu olur. Vallahi billahi yedi yirmi dört esasıyla çalışıyorlar. Bakanlık oligarşisi, Sayın Mahmut Gürcan, inanılmaz bir tempoları var. Biraz da müsamaha göstermek, biraz da böyle bir tolere etmek lazım. Acaba Sayın Erdoğan'ın bu söyledikleri son bir yılda dünyaya bakın. Herkes şunu demeye başladı Ali abi. Ya Türkiye modeli başarılı olmaya gidiyor. Murat Ferman Hoca yayınlara çıkıyor, Profesör Beykent'in rektörü. O kadar kıymetli bir şey söyledi ki ben dahi dedi şu an takip ediyorum, izliyorum dedi. Çünkü hepimizin ön yargıları vardı ya. Bir tane adam dünyada herkes Mersin'e giderken tersine gitti ama onun uyguladığı model galiba tırnak içinde göreceğiz bunu, başarıya kavuşuyor. O zaman ne yapmak lazım? Ha biraz müsamahalı davranmak lazım, biraz tahammüllü davranmak lazım. Ama yine altını çiziyorum. Bu kadar sıkıntılı bir süreçte Ö T V, K D V, bakın geçen, şunu da bitireyim, Hasan Üstad burada. Bir galerici kardeşim dedi ki, bir müvekkilimle ilgili gittim. bin yüz tane araç getirdik dedi, özel ithalatçıyız dedi. Hepsinin bedelini ödedik dedi Ali abi. Şu an dedi bir döviz çıkışı da yok. Ama dedi bir takım tebliğlerden yaşanan sıkıntılar nedeniyle bin yüz tane araba çürüyor gümrükte dedi. Çürüyor. Şimdi nedir devletimize düşen? Gümrük Bakanlığımıza düşen, Maliye Bakanlığımıza düşen? Kardeş bu arabalar girdi mi ülkeye? Bedelleri ödendi mi? Alırsın bunu otuz bir Aralık tarihli nedamet affına. Ödetirsin Ö T V'sini, K D V'sini. Devlete de buradan bir hazineye katkı olur ama bin yüz tane araba çürümez. Özel ithalatçıları o galerileri de işsiz açsız bırakmazsın. Pek çok sorun var. Staj mağdurlarından şimdi fizyoterapistler var, yazıyorlar bana. Çok ciddi talepleri var. Kamu avukatları üstad.
Ya hakim savcı olmak değil bizim derdimiz. En azından kamuda avukat olalım diyorlar. Ama devlet zaten ilk kime vurur? Hukukçuya vurur. Çık. Avukatsın, hemen sıkalım. Aldığının kazancının yüzde otuz sekizini hemen keselim. Ya bir nefes almamız lazım. Devletin elinde güç var. <coughs> Devlet excuse yaratma, devlet şikayetler üzerinden mazeretler üretme mekanizması değil. Sayın Erdoğan ve Sayın hükümetine düşen şu an on dört Mayıs seçimine giden noktada bir ara zam mı yapar? Özellikle memurlar yönünden, e, özellikle emekliler yönünden. Mart, Nisan başı gibi biz bunu bekliyoruz. Beklentimizdir bu. Bir daha bir nefes aldırması lazım. İş yeri kiraları yönünden Adalet Bakanımıza yalvardık, artık buradan uçak alıp atacağım. Ya yüzde yetmiş iki nokta üç şu an zam iş yeri kiralarında. Bunu durdurun. Yüzde otuz, yüzde yirmi stopaj. Bunu kesin. Yapmayın. Bir nefes alsın millet. Şimdi çok güzel zamlar geldi. Doğru. İşçi kardeşlerimize. S G K primlerini ödeyeniniz var mı? Ben ödüyorum. Bir buçuk katına çıktı Hasan Üstad. Ödüyoruz ya, ödüyoruz. Biz kaçırmıyoruz kuruşu kuruşuna. Ama beni nefes aldır. Nasıl koronada bizi nefes aldırdın? İşveren olarak haddimiz olmadan. Biraz daha bir dokun. Dolayısıyla biraz daha dinle. Biraz daha o belediye başkanlarımızın yaptığı gibi Hakan Bahadır, Haydar Ali Yıldız, Volkan Başkanım. Ya bir gir, bir bürokratlar için söylüyorum. Sayın Erdoğan ülkeyi yönetsin. Putin'le anlaşma imzalasın. Biden'a haddini bildirsin. İsveç NATO ile uğraşsın. E, güvenliği çözsün, gitsin Yunanistan'da, Irak'ın kuzeyinde, Suriye'de. E siz de bir şeyler yapın ya Sayın Bakanlar. Bir oturmayın Ankara'da, bir inin ya. İçişleri Bakanlığı'nın suçu günahı ne? Adam dağda, Tendürek'te, Süphan'da geziyor. Cudi'de. Ya siz de bir girin. E bakalım nasıl olsa Sayın Erdoğan bir şeyler yapar, bu seçimi de alır. Bu kafa var. Bak bunu da bitireyim Ali abi.
Lütfen.
Affına mağruren. Ne yapar, ne, ne eder? Reis-i Cumhur bu seçimi alır. Siz ne iş yapıyorsunuz? Siz ne yapıyorsunuz arkadaş? Siz ne iş yapıyorsunuz? Milliyetçi Hareket Partisi bak bitireyim.
Bakanı, bakanlarımız o görevini yapıyor.
Ya, ya bak o manada söylemiyorum bak. Farklı bir şey söylüyorum. Herkes bir bakıyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle. Eyvallah. Sayın Cumhurbaşkanımızın tensibi ve talimatı doğru. İnisiyatif alın arkadaş, uyumayın. Bak inin. Ben Sayın Nebati'nin ne kadar zorluklar içinde olduğunu biliyorum. Sayın Mahmut Gürcan'ın bakan yardımcısını en ufak bir konuda arıyorum. Vallahi vatandaşın derdine çözüm olur. Yeminle bak. Ama bir takım diğer bürokrat ve oligarşik kadroda sıkıntı var. Bunların bir kendine gelmesi lazım. Bunu da bitireyim. Ve günün sonunda on dört Mayıs basit bir tarih değil. Bu tarih tekrar ve tekrar tekrar söylüyorum. Ya bunca yıllık kazanımların Taçlanacağı bir tarih olacak veya işte burada kıymetli üstadlar, muhalefet çok farklı bir sekansta, ben onlara politbüro diyorum, affınıza mağruren, yedili bir masada ne olduğunu bilmediğimiz bir dünyada işte yüzlerce tartışmanın, şunu da bitireyim, Selçuk Bayraktar'ın tweet'i. Dokunacağım demişsin Sayın Babacan. Sadece aziz milletimizin evlatları, mazlumun yedi iklim dört bucaktaki dostları kızıl elmamıza dokunabilir. Ben dokundurmak istemiyorum.